Merhabalar. Bugün sizlere Paperwork'ün dış dünyaya açılan kapısı olan Performax'tan bahsedeceğim. PerforMax sayesinde dış paydaşlarınızla görev atamalar yapabiliyor olacaksınız. Bu görev atamalar ile veri paylaşımı, doküman paylaşımı şeklinde yapabiliyor olacaksınız. Aynı şekilde dış paydaşlarınız da sizlere görev atayabilir ya da sizlerden bir şeyi talep edebilir hale gelecek. Yani çift yönlü bir yapıdan bahsediyorum sizlere. Şimdi bir matbaa ile ilişkimiz olan sürecin anlatımını gerçekleştireyim size. Kartvizit talep süreci diye bir talep süreç tasarlandı. Bu süreç ne yapıyor? Öncelikle kartvizit talep eden personel ilgili alanları dolduruyor. Daha sonrasında yöneticisinin onayına sunuyor. Yöneticisinin onaylaması durumunda İK'ya görev olarak atanıyor. İK'da hangi matbaa ile çalışacaksa ilgili tedarikçi seçimini yaptıktan sonra bu görev atamasını tedarikçi firmaya yapıyor. Tedarikçi firma gerekli tasarımları yaptıktan sonra ana firma tarafında bir personelin önüne onaya gönderiyor talebi. Onaylanması durumunda basım işlemleri için tekrardan matbaaya bir görev ataması yapılıyor. Kartvizit basıldıktan sonra basılan kartvizitler ilgili firmaya ulaştırıldığında teslim alınıp alınmaması durumunun kontrolü için de ana firmaya bir görev ataması yapıyor. Teslim aldım denirse süreç sonlanıyor. Hayır teslim olmadı derse tekrardan matbaaya görev ataması yapılabiliyor. Matbaanın tasarlamış olduğu kartvizit tasarımı eğer uygun değilse, ana firmadan revize istenirse tekrardan da matbaa tarafına görev ataması gerçekleştiriliyor. Bunların her biri bir senaryodur. Yani Paperwork'te PerforMax sayesinde dış dünyaya açılacak olan PerforMax aktivitesini sürecinizin herhangi bir noktasına ekleyebilirsiniz. N tane dışarıya açılabilir ya da dışarıdan görev alabilecek şekilde kurguyu sağlayabilirsiniz. Bu bizlere neyi sağlar? Başlatılan talepler PaperWork üzerinde olduğu için iş zekası ürünü olan dashboardlarla ya da rapor tasarımlarıyla ölçümlenebilir hale gelebilir. Geçtiğimiz 6 ay içerisinde örneğin kaç tane kartvizit talebi olmuş, kaçında hata yaşanmış, kaç tanesi başarılı bir şekilde teslim edilmiş gibi ölçümlenebilen yapıyı hayatınıza geçirmiş olursunuz. Standart düzende mail yoluyla ya da telefon yoluyla siparişler geçiliyor işte. Bunların hiçbiri ölçümlenememektedir. PaperWork PerforMax aktivitesi sayesinde Artık ölçümlenebilir yapıyı hayatınıza sokmuş oluyorsunuz. Hemen bir talep başlatacak olursak kendi adıma başlatacağım. Kartvizit üzerinde yazacak numara şu olacak. Rastgele doldurayım. Lokasyon işte İstanbul Şişli lokasyonunda olacağım. İşte ünvan değişikliği 250 adet istiyorum. Şu tarihe kadar olması gerekiyor. Kıdemli satış mühendisi olarak ünvanımın değiştirilmesini rica ediyorum şeklinde bir açıklama yaptım. Eğer kartvizitimin bir tasarımı varsa elimde onu da doküman olarak ekleyebilirim. Bu şekilde tasarlayın diyebilirim matbaaya. Bizler senaryomuzda tasarımın matbaa tarafından yapılmasını bekliyoruz. Talep başlattık. Yönetici onayına geldi. Yönetici onaylaması durumunda şöyle uygundur açıklamasıyla yöneticimiz de onaylasın. Evet, onaylama işlemini yönetici de gerçekleştirdi. Artık görev matbaa ile iletişime geçecek olan İK'ya atandı. İK kontrol ediyor. Ben bu kartvizit işleriyle işte örnek veriyorum Mila Kağıt firmasıyla çalışmaktayım. Oradaki temsilcimiz de Ercan Kaplan. Gerekli işlemlerin yapılmasını rica ederiz şeklinde onaylayıp artık görevi matbaaya atadık. İlgili tedarikçilere ya da müşterilere görev ataması yapıldığında onlara şu şekilde bir bildirim maili gidecektir. Akış bilgilendirme maili, işte tarafınıza işte PaperWork firması tarafından bir görev atanmıştır. Tıklayınıza butonuna bastığınız zaman giriş ekranı karşınıza gelecektir. Örneğin işte buraya da ilgili adresteki kişinin kendi mail adresini yazması beklenmektedir. Bu mail adresi yazıldığında bir doğrulama kodu ilgili adrese gönderilecek olup daha sonrasında da tedarikçi portalinde oturum açılmış olacak. Birazdan doğrulama kodu tarafıma ulaşacak. Ben de sizlere PerforMax portalini kısa bir şekilde tanıtıyor olacağım. Evet, onay kodunu yazdım. Oturumumu açtım. Öncelikle genel tabından başlayayım. Genel tabında tedarikçilerinizle paylaşmak istediğiniz bir dashboard raporunu koyabilirsiniz. İşte taleplerin durumlarını gösterebilir ya da ne paylaşmak istiyorsanız onları gösterebileceğiniz bir rapor tasarımı yapabilirsiniz. İşlerim ekranına geldiğiniz zaman tedarikçiye atanan görev neyse onu bizim tarafımızda karşılanır. Daha sonrasında tedarikçi de kendi bünyesindeki çalışanlar arasında bu görev atamasını gerçekleştirebilir. Bizler işte kartvizit termini bu olacak. Tasarım onayınıza sunulmuştur. Onayınız bekleniyor açıklamasıyla talebi ilerletebilirim. Hatta ilgili tasarımı da şöyle Ekleme işlemini gerçekleştirelim. İşte şöyle bir tane doküman ekleyelim. Evet. Bir tasarım dokümanı ekledim. Bunu ana firma tarafına onaya sunuyorum. Tekrardan form tabına gelelim. Onaya gönderdim. Aynı zamanda ana firma tarafındaki talebi başlatan kullanıcı da tamamlananlar ekranında ilgili talebin tarihçi olarak kimler üzerinde geçtiğini, tedarikçi kullanıcısının işte hangi tedarikçi kullanıcısının işlem yaptığını görebilir. Diyagramı tıkladığında da adımın nerede beklediğini, Sarıçak beklediği adımı gösteriyor, görüntüleyebilir. Bu şekilde dış paydaşlarınızı PaperWork Performax'ı kullanarak hayatınıza sokabilirsiniz. Bu size şu avantajları da sağlar. PaperWork üzerinde başlatılan her talep, her akış için raporlarla ölçümlenebilir hale gelmiş olursunuz. Maili ya da telefonla siparişi artık hayatınızdan çıkartmış olup ölçümlenebilir yapı olan Performax'ı kullanıyor olursunuz. Bu adımdan sonra tasarımı kontrol ettim. Ana firma kullanıcısı olarak ben tasarımın şu noktasını beğenmedim deyip revize istersem üst koldan sol taraftan tekrardan tedarikçi firmaya görev ataması gerçekleştirebilirim. Evet, tasarım benim için uygun dersem de onay işlemini verip tekrardan tedarikçi bu sefer kartvizit basım işlemleri adımında görev atamasını gerçekleştiririm. Daha sonrasında ilgili kartvizitler basıldıktan sonra ana firmada teslim aldım almadım kontrolünü yapabileceğimiz bir adım var. Teslim aldım dersem süreç bilgilendirme mailleriyle beraber sonlanıyor. Teslim almadım dersem tekrardan matbaaya görev ataması gerçekleşiyor ve gerekli aksiyonların alınması isteniyor. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.